Ne yapıyorsun sen?
Yekta Bey'in ricası, uyandırmayacakmışız.
Kafayı mı yedin? Çekil şuradan.
İmdat! Yardım edin imdat! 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 Yardım edin imdat! İmdat! Bitti mi? Yaşıyorum. Başardı. Kurtardı beni. O nerede?
Ebru.
Söz vermişti bana. Başımın ucunda olacaktı.
Ebru ameliyat olmadın. Yekta Hoca son anda iptal etti ameliyatı.
Kandırdı beni. Nerede o?
Yok gitti.
Çabuk git kıyafetlerimi getir.
Ebru sakin ol.
Çabuk dedim sana. Çabuk.
Aylin dayı da değil. Yanlış adamın peşine düştük. Nerede, nereye götürmüş olabilir Aylin'i?
Ne kadar zamanımız var?
5,5 saat. Daha nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. Tabii ya. Nasıl düşünemedim?
Ne buldun?
Sana ihtiyacım var. Hemen hastaneye gel. Ebru'yu narkoz altında yarı uyurken konuşturacağız.
Bak bu hiç etik değil.
Başlatma etiğinden. Benim karım son saatlerini yaşıyor. Ebru arıyor.
Nasıl yani? Uyanmış mı?
Alo.
Bana bunu yapmayacaktın.
Ebru. Bak dinle, tamam. Açıklayabilirim.
Sana bir şey göndereceğim. İyi dinle, tamam mı?
Ebru. Allah kahretsin.
Kaan. Oğlum. Seni çok seviyorum. Sana anlattığım kurt masalını hatırlıyor musun anneciğim? İçindeki iyiyi besle Kaan. Sen iyi bir çocuksun. Kardeşine de sahip çık, onun sana ihtiyacı var. Dur. Dur beni affet. Sana yalan söylediğim için. Seni kendim büyütemediğim için. Yardım edin! Kimse yok mu? Ama korkma, Zafer baban hep yanında olacak. Yekta baban da. Senin bana bir kere anne dediğini duyamadım. Ondan baba lafını esirgeme kızım. Yekta seni.
Hayır, hayır, hayır!